Fenerbahçe Spor Kulübü'nün bugün gerçekleşen Yüksek Divan Kurulu toplantısı kulüp tarihinin en sert anlarından birine sahne oldu. Kulüp Başkanı Ali Koç ve eski başkan Aziz Yıldırım arasında yaşanan sözlü tartışma salonu bir anda gerilim hattına çevirdi. Toplantının ilk bölümlerinde yapılan sunumlar sırasında geçersiz imza konusunun gündeme getirilmesiyle ortam ısınmaya başladı. Konuşmalar sırasında yer yer sesler yükselirken tartışmalar ilerleyen dakikalarda şahsi boyuta taşındı. Toplantının kırılma noktası Fenerbahçe yöneticisi Alper Alpoğlu'nun yaptığı açıklama oldu. Alpoğlu, "Geçersiz beyanname veren üyelerimizi aradık. Bazı üyeler hiç imza vermediğini, notere dahi gitmediğini belirtti. Hatta imzalarının taklit edildiğini söyleyenler bile oldu" ifadeleriyle adeta kulüp içinde bir sahtecilik iddiasını gündeme taşıdı. Bu açıklamanın ardından toplantı salonunda gerginlik tırmandı. Söz konusu iddialar konuşulurken salondaki bazı divan üyelerinin tepkileri de sertleşmeye başladı. Bu sırada Başkan Ali Koç, Aziz Yıldırım'ın bulunduğu bölüme yönelerek bir üyeye dışarı çıkmasını söyledi. Bu hamle eski başkan Aziz Yıldırım'ın sert tepkisine yol açtı. Yıldırım, Ali Koç'un bu davranışına "Sen kimsin de divan üyesine çık diyorsun" şeklinde yüksek sesle karşılık verdi. O anların görüntüleri kısa sürede sosyal medyaya düştü ve taraftarlar arasında geniş yankı buldu. İki başkan arasındaki karşılıklı sözler ortamın daha da gerilmesine neden olurken divan kurulu toplantısına geçici olarak ara verilmek zorunda kalındı. YDK Başkanı ortamın yatışması adına kısa süreli bir mola verilmesini kararlaştırdı.